Bu ne güzellik.
Sağ ol.
Özel bir gün mü?
Yo. Sadece kendimi aynada biraz daha enerjik görmek istedim.
Yarın akşam yemeğine misafirimiz var. Rıfat ve Ali ile de konuştum. Bütün aile bir arada olalım istiyorum. Programı planlayabilir misin?
Tabii tabii. Kim gelecek?
Boralar gelecek.
Okey. Görüşürüz.
Bye.
Sence aralarında bir ilişki var mı?
Bizimkiler özel bir anlarına denk gelmemiş.
Emin olmak istiyorum. Sen ne diyecektin?
Babanın öldürüldüğü gün bu Rıfat Bilgin gerçekten yaralanmış olmalı. Emekli bir doktora gitmiş.
Emin misin? Şu ağacın altı daha değil miydi Teo?
Burası daha müsait geldi bize ama.
Manzarası yok ama. Ne diyorsun? Yatacak olan sensin, kararı sen ver.
Ne biliyorsam her şeyi anlattım size, yemin ederim.
Ne yapacağız şimdi? Hı? Ne yapacağız? Bak arkadaşlar o kadar çalışmış, kazmış. Ben emeğe önem veririm, boşa gidemez. Üzgünüm ama bugün illa gömüleceksin.
Hayır! Bırakın beni, yemin ederim her şeyi anlattım. Ne olur bırakın. Hayır, hayır! Tamam, tamam, tamam. Her şeyi anlatacağım. Rıfat yaralıydı.
Ne zaman geldi?
7-8 gün önce.
Net bir tarih istiyorum.
Geçen hafta çarşamba.
Babamın öldüğü gün yani. Yanında kim vardı?
Bir adamıyla beraber geldi, kimse yoktu. Bırakın beni, yemin ederim her şeyi söyledim. Ne olur bırakın.
Ben boş umut vermem. Öleceksin. Ama nasıl gömüleceğine karar verebilirsin. Ben olsam diri diriyi tercih etmezdim.
Hayır!
Hayır, hayır, hayır.
Bana sen söylemesen asla bilemeyeceğim bir şey söyle.
Yemin ederim size her şeyi anlattım, yemin ederim.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Kol düğmesi. Rıfat vurulduğu yerde kol düğmesini düşürmüş. Kol düğmesinin üstünde isminin baş harfi varmış.
Teşekkürler. Ölümün hayırlısını hak ettin. Teşekkürler. Arkanıza iz bırakmayın.